Evet arkadaşlar, şimdi sizinle DJI'nin uzaktan kumandasını drone simülasyonuna bağlamayı göreceğiz. Evet, Liftoff programını indirdiniz, kurdunuz. Ben bunu Steam'den aldım. Muhtemelen 20 liraydı ben aldığımda. Şu anda çok fiyat farkı olacağını sanmıyorum. Avrupa'da ya da Amerika'da 20 dolar diye biliyorum. Bu oyun yalnız Türklere TL'ye çevirmişler ve 20 TL olarak çok uygun bir fiyat olarak karşımıza çıkıyor bu oyun. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Drone'unuzu kırmamak için ilk başta alacağınız herhangi bir kumandayla, tabii ki ben daha önce başka bir basit bir joystickle denemiştim. Hiç iyi performans alamadım. Yani tuşlar bunlardaki gibi hassas değil. Tabii bu size kalmış. Siz drone'u uçururken bu kumandayla uçuracağınız için bilinç altında buna uygun şekilde refleksler oluşacak. Yani bu kumandayı hem simülasyonda hem de gerçek drone'u uçururken kullanmanız sizin yararınıza olacaktır. Zaten alt tarafta USB girişi vardı, Type-C girişi vardı. Onu da bilgisayarımıza USB olarak takıyoruz. USB ve Type-C olarak takıyoruz, ikisini birbirine bağlıyoruz. Ve program zaten yukarıda bildirim geliyor ve görüyor. Ondan sonra Options'a geliyoruz. Options'ta Control kısmına geldik ve Controller'a basıyoruz. Controller kısmına giriyoruz. Burada geldiğimiz zaman karşımıza bir alan çıkıyor. Burada Calibrate diyoruz. Calibrate dediğimiz zaman kumandayı elimize alacağız. Start Calibration diyor. Start Calibration diyor. Rotate all sticks. Evet, OK dedi. Şimdi bu pozisyonda tuşları orta kısımda bırakın diyor. Ondan sonra da zaten gösteriyor. Bunu yukarı kaldırın diyor. Kaldırdık. Tamam. Sonra geri getirdik. Tekrar Center all stick diyor. Orta kısma getiriyorsunuz. Şimdi sağ taraftaki kısmı alıyorsunuz, yukarı götürüyorsunuz. Zaten burada drone'un tepkilerini görüyorsunuz arkadaşlar yaptığınız zaman. Buna da okey dedi. Şimdi sağdakini sağa götürün. Evet. Yine center all stick kontrol ediyor. Okey dedi. Şimdi soldakini götür diyor. Evet. Götürdük. Okey dedi. Tamamdır. Bu kadar. Finished. Bunu save diyoruz arkadaşlar. Sonra da exit diyoruz. Artık oyun oynamaya hazırız. Controller'la aldığınız DJI controller'la bunu bu şekilde başlıyoruz. Bakalım şimdi şöyle hızlı bir oyun oynayalım, bakalım nasıl olacak.
Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biz birazcık practice yapalım. Görüşürüz arkadaşlar.